Lige üç puanla başlamak istiyorduk.
Türkiye ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Hatayspor'un teknik direktörü Ahmet Ertem, Antakya Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlediği olağan haftalık basın toplantısında Turgutluspor ile sıfır sıfır berabere kaldıkları maçı değerlendirdi.
Bu takım üç tane gol pozisyonu yakaladı. Kaldı ki eğer son dakikada hakem o penaltıyı verseydi biz o maçtan üç puan almıştık.
Geçtiğimiz hafta sonu Kırıkhan Stadı'nda Turgutluspor ile sıfır sıfır beraber kalmalarına rağmen oynanan futboldan çok memnun kaldığını belirten teknik direktör Ertem, ligin ilk maçları her zamanki gibi çok zor geçer. Hedefimiz sezonun ilk maçında lige iyi başlamaktı. Oynanan futbolla bunu başardık ancak üç puanı alamadık. Kazanamamış olabiliriz ancak takım ruhu ve oynadığımız arzulu futbol kazanmaktan daha önemliydi dedi.
Lige üç puanla başlamak istiyorduk. Ama kazanamadık. Bunun yanında bizi mutlu eden oyuncularımızın özverileri, gayretleri, istekli ve coşkuları olmalı ve yeterli.
Aşırı sıcak havanın ve seyircisiz oynamanın alınamayan galibiyette payı olduğuna da dikkati çeken Ertem, maçın gidişatına göre B planları olduğunu ancak yaşanan sakatlıklar yüzünden bu planı uygulamaya geçiremediklerini belirtti. Maçta sakatlık geçiren Onur'un üç hafta, Fatih'in ise beş altı hafta sahalardan uzak kalacağını dile getirirken, İskenderun Demir Çelikspor ile oynanan hazırlık maçında sakatlanan Erhan'ın da yaklaşık üç hafta forma giyemeyeceğini söyledi.
Bizim şanssızlığımız iki tane oyuncumuzun sakatlanıp daha taze, daha dinç, daha dinlenik oyuncuları ama taktiksel anlamda oyuna sokmamız gerekirken hiç ısınmadan da maça soktuk. Böyle bir sıkıntı da yaşadık.
Basın açıklamasına katılan Hataysporlu futbolcu Gökhan Çaba da Hatayspor'u iyi yerlere taşımak için birlikteliğin çok önemli olduğunu ve takım olarak kendilerinin de bu birlikteliği yakaladıklarını söyledi. Alınan beraberliğinde kendileri için sevindirici bir yanı olmadığına dikkati çeken Çaba, oynadığımız futboldan çok memnunuz ve bunu daha da üstlere taşımak için çabalayacağız diye konuştu.
Biz iyi çalışıyoruz ve istediğimiz şeyleri sahaya yansıtacak oyuncu kalitesi ve kapasitesine sahibiz. Ve zamanla bunu hepimiz birlik beraberlik içinde göreceğimizi düşünüyorum.